Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Art Journal yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük tüp boyaları kullanarak bir Art Journal yapacağız. Hemen videoya geçelim. Tüp boya olarak siyah ve beyaz renklerini kullanacağım arkadaşlar. İlk olarak siyah rengi sayfamıza döküyorum ve bir fırça yardımıyla, gördüğünüz bir fırça yardımıyla boyuyorum arkadaşlar sayfayı.
Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende, komuta sende. Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende, komuta sende. Bu bir darbe ve cuntası sensin. Bir hikayem olmasın sensiz. Yasama, yargı ve yürütmem sensin, gel. Ambulans gibi acil lazımsın. Aşık Veyselsem sazımsın. Kendimden geçtim, kendimsin sen. Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende, komuta sende. Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende,
Siyahı bitirdik. Şimdi de yan sayfayı arkadaşlar beyaz renkle boyayacağız.
komuta sende.
Bu nasıl bir darbe? Sensiz asla bitmeyen bir lanet. Karmaşa yok artık, her şey daha net. Yalnız geçen günlere veda et. Yüreğine namem davet. Zihnimin içinde gizli mabet. Kalbim derin devletine emanet. Gecelerimi al ve devam et. Bana gündüzleri vaat et. Çektim nefesini son kez. Yaşadım dünyada bol keyif. Kafam hiçbir gün boş değil. Sevmesi hoş ama hiçbiri dost değil. Savaştıkça kaybetmek, bu en güçlü ifade. Yeter ki artık yar gel, kazandın artık daha ne?
Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende, komuta sende. Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende, komuta sende. Bu nasıl darbe, Kafa bedende. Bu nasıl darbe, bu nasıl darbe? Kafa bedende, komuta sende.
Sayfayı boyamayı bitirdikten sonra tam bir gün boyunca kurutuyoruz arkadaşlar. Eğer ki kurutmazsanız hiçbir şekilde e, üzerine işlem yapamazsınız. Bir gün boyunca kuruttuktan sonra artık süsleme işlemine geçiyorum.
Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da
İki parça desenli kağıt kestim. Şimdi de bir tanesini siyah tarafa, diğerini de beyaz tarafa yapıştırıyorum simetrik bir şekilde.
söyle, ben de bileyim. Hasretin acısını nasıl dindirdin? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle,
Büyük parçaları yapıştırdım. Şimdi de iki tane küçük desenli kağıt yapıştıracağım.
bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli
Desenli kağıtları yapıştırdım. Şimdi de beyaz A dört kağıdı ve siyah fon kartondan iki tane eşit dikdörtgen keseceğiz.
ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Sana yalvarmıştım, sana yakarmıştım, senden başka kimsem, kimsem yok demiştim. Ben şimdi uzakta, hasret içindeyim. Sen yoksun yanımda, hayalindeyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Şimdi de siyah kartonumuzu kestik. Onu da yapıştırıyoruz.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı?
Kağıtlarımızı yapıştırdık. Ben bu iki kısmı arkadaşlar mini günlük olarak kullanacağım. O yüzden beyaz kağıdın üstü, üzerine siyah kalemle mini günlük, siyah kağıdın üzerine de beyaz kalemle mini günlük diye yazıyorum.
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Mesela arkadaşlar üzerine yazı yazabilirsiniz. Ben şimdilik öylesine şekiller falan çiziyorum. Ancak siz tabii ki burayı günlük olarak da kullanabilirsiniz. Benim bir günlüğüm olduğu için buraları kullanmıyorum.
Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Sana yalvarmıştım, sana yakarmıştım.
Buradan sonrası arkadaşlar tamamen süsleme olacak. Hani etrafı süslüyorum. Siz burada arkadaşlar mini günlük yerine başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Şu an aklıma ne geliyor? Mesela okuduğunuz kitapları yazdığınız bir kısım olabilir. Konularınızı, sorularınızı takip ettiğiniz bir kısım olabilir. Hani tamamen istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bu iki e, sayfayı.
Senden başka kimsem, kimsem yok demiştim. Ben şimdi uzakta hasret içindeyim. Sen yoksun yanımda, hayalindeyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
Dikeni batsa da çok güzelime, uğrunda akacak kanı durdurmam. Koyamam kimseyi bil ki yerine, yüreğimde açan gülü soldurmam. Koyamam kimseyi bil ki yerine, yüreğimde açan gülü soldurmam. Bendeki mevsimler sana hep bahar, üstüne titrerim sonsuza kadar. Gelmesin isterim tenine zarar, yüreğimde açmış gülü soldurmam. Yüreğimde açmış gülü soldurmam. Bazen yağmurdur gözyaşım sana, bazen güneştir şu aşkım sana. Elbette bakması çok zordur ama yüreğimde açan gülü soldurmam. Elbette bakması çok zordur ama yüreğimde açan gülü soldurmam. Bendeki mevsimler sana hep bahar, üstüne titrerim sonsuza kadar. Gelmesin isterim.
Süsleme işlemini bitirdik arkadaşlar ve video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.